İnşallah.
Tamam, renkler böyle kalsın. Sıkıntı yok.
Ben hazır verdim.
Ben de verdim hazırı.
Başlatıyorum. Hah, şimdi oluyor.
Bu sefer başladı sanırım.
İnşallah.
Evet arkadaşlar.
Aha, <laughs> şimdi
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 dur, kontrollerimiz ne?
Bu ne oğlum?
oyunun şeyi nasıl?
Bir W bir S. Başka da bir şey yok. <laughs> Durun arkadaşlar, sakin olun.
Oyunun sesi çok fazlaymış bu arada, bir dakika. Önce bir oyunun sesini bir audio'dan
Evet ben okey.
şu kıstım.
müziği kapattım.
Şimdi arkadaşlar
Ben de müziği kapattım.
müziği bir dakika, müziği ben de kapatayım.
Diğerleri kalsın.
Tamam, müziği ben de kapattım.
Aslında müzik biraz şeye kalabilir ya arkada. Şöyle bir.
Bir dakika bakalım.
Kim çevirdi o kadar tekneyi?
Şey sanırım. Oha oha başım dönüyor.
Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, durun. Şimdi kontrolleri
Canım oltayı getir, balık var. Balık.
burada tutamayız aşkım.
Leti leti.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi kontrolleri öğrenelim önce.
WS kanka, başka kontrol yok.
Sadece W.
P de
Şimdi bak.
W'si.
var.
Dur.
Tam kontrolleri öğrenin, sonra restart yapalım.
Tamam bir dakika bak. Şöyle ileri bastığınızda tek Rakı'yla ben ileri bastığımızda gemi sola dönüyor. Tamam mı? Siz ileri bastığınızda gemi sağa dönüyor.
Tamam, bizimki de sağa dönüyor.
Beraber
Tamam mı?
Biz geri bastığımızda sola dönüyor.
bastığımızda ileri gidiyoruz.
Değil mi?
Aynen, düz bastığımızda ileri gidiyor.
Hadi bismillah. <laughs>
Bilginiz olsun. Hadi Rakı. Siz basın şimdi. Basın, bas bas bas. İleri bas.
Dur bekle bekle, baştan başlatalım bence. Süre geçti.
Allah.
Aa şey olmuyormuş lan, süreye etki etmiyormuş. Tamam hadi gidin.
Hadi bas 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 bas. Siz basın biraz. Siz basın. Tamam şimdi Rakı biz basalım. Siz bırakın.
Ya Allah.
Siz bırakın. Biz basıyoruz. Biz basıyoruz. Biz bas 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 bas.
Daha fazla basmanız lazım.
Aa basılı tutunca olmuyormuş arkadaşlar.
Evet, basmanız lazım arkadaşlar.
Şöyle bir şey var. Bende şu an free kamerada olmuyor. Niye? Normalde free kamerada oluyordu.
Evet.
Kamerayı değiştirmek için ne yapıyoruz?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar biraz soldan basın.
Aha.
Geri de yapınca düzeliyor.
Tamam, ilk checkpoint'i aldık. Biz sağdan basıyoruz şu an ama biraz soldan basın.
<laughs> Çok bastınız arkadaşlar.
Oy oy dur dur dur.
Dur bizim basmamız lazım şimdi.
Dur.
Evet, şimdi bizim basmamız lazım.
Allah. Dur.
Durun arkadaşlar. Şimdi hep birlikte, hep birlikte, hep bas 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 bas.
Sizin basmanız <laughs> çok.
<chuckles>
Hayır. Çok bastım, çok bastım.
Dur dur, iyiyiz
Oğlum
Dur dur
iyiyiz.
nereye?
dur.
Ölmedik ölmedik, iyiyiz.
O batacak o tekne.
<laughs> Beko yavaş Beko.
Bir dakika.
Geri git, geri. Geri geri git. Geri geri git.
Arkadaşlar.
<gasps> Öldük.
Hayır hayır.
Arkadaşlar.
Öldük.
Aa, geçtik geçtik, sıkıntı yok.
Arkadaşlar geçtik geçtik. Düz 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 bas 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 düz.
Ay.
Basın arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye durun durun durun.
Bir dakika, geri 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 geri.
Şuradan inemiyoruz mu? Ha.
S yap, S yap.
Bir saniye geri geri basın. Tamam hadi ileri düz düz bas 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 bas. Tamam, checkpoint'imizi aldık. Siz soldan basın.
Aa başladı.
Bir saniye.
Tamam. Dur şimdi biz basalım.
Soldan basın. Biz sağdan basacağız.
Tamam. Bir saniye. Bir saniye. Bizim sağdan basmamız lazım.
Bas bas bas.
Siz basmayın. Şimdi soldan bas.
Ağzına sıçayım.
Arkadaşlar bizim soldan basmamız lazım. Ha, şimdi siz sağdan bas. Allah'ım yarabbim ya.
Ağzına sıçayım, geri gittim.
Canım ne solu ne sağı Allah için.
Dur.
Bir dakika, bir dakika durun. Durun. Hafif bırakın.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Evet.
Bırakmışız.
Şimdi sağdan bas Beko, bas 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 Beko. Beko'nun çok umurunda değil gibi ama hayırlısı.
Size bir şey diyeyim mi? Taktik yok.
Sağdan bas bas. Evet.
Beko şu an bence küfür etmemek için duruyor.
Bam bam.
Tamam. Bas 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 bas.
Dur dur, çok bastınız lan.
Lan, lan basamıyoruz.
Allah'ım yarabbim sen beni sabır ver ya. Aynen gibi.
<gasps>
<chuckles>
Öldüm, öldüm.
Evet arkadaşlar kısa yoldan.
Önce de. Dur. Bekle, biz basıyoruz ilk önce.
Bir dakika arkadaşlar. Bizim bas.
Bekle bekle.
Tamam bastınız.
Heh, şimdi siz basın.
Tamam şimdi biz basıyoruz.
Ya abicim.
Arkadaşlar sol daha geniş. Oradan girelim mi? Soldan.
Olur. Tamam.
Tamam. Bir dakika biz basıyoruz.
Nereye basıyorsun?
Basamıyoruz.
Nereye? <chuckles> Basamıyoruz.
Şunun kamerasını arkaya doğru yapmamız lazım ya. Bu çok yakın
He ya, kamera çok şey. İlk başta değiştirebiliyorduk kamerayı.
Beko.
Şimdi değiştiremiyoruz niyeyse.
Evet, şimdi bas Beko. Şimdi bas. Tamam. Şimdi onlar bassın.
Dur. Sizin basmanız lazım şu an. Sola doğru gitmemiz lazım. Heh.
Tamam şimdi biz. Şimdi biz.
Tamam tamam. Dur dur dur.
Şimdi siz.
Bas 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 bas.
Şimdi siz. Şimdi biz. Biz biz biz.
Dur.
Bas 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 bak. Bekle Beko.
Oğlum ya geri gidiyoruz, durun.
Ağzına sıçayım, gene geri gel.
Tamam okey okey.
Geçtik geçtik.
Hadi ya.
Hayır, hayır.
<chuckles>
Ya. Hadi.
<chuckles>
Ya ineriz diye düşünmüştüm ama.
Tamam geçin Samet.
Bir dakika. Serbest bırakın. Ya, serbest bıraksaydınız keşke.
Dokunmadı,
Bıraktık zaten kanka,
Akışına gidiyordu.
dokunmadı, dokunmadı.
dokunmadık. Dur şöyle hafiften.
Tamam.
Heh.
Hep birlikte, hep birlikte bas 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 bas. Bas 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 hep birlikte, hep birlikte. Ya niye bıraktınız?
Ne?
Ben bırakmadım.
Ya bas.
Dur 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 dur. Düzelelim ilk önce. Sakin olun. Heh.
Dur. Tamam bir dakika.
Bas bas. Siz basın siz basın.
Şimdi biz rakı.
Heh.
Tabii efendim.
Geçtik geçtik, sıkıntı yok.
Tamam tamam tamam. Dur dur dur.
Ya ters durduk ya.
Ya ağzına sıçayım ama ya.
Battık lan. Dur.
Arkadaşlar ilk önce siz. Bas. Bas.
Tamam.
Tamam şimdi biz Beko. Biz Beko. Şimdi siz.
Dur. Tamam dur.
Şimdi hep birlikte, hep birlikte. Hep.
Ağzına sıçayım, bu nasıl bir yer?
Ağzını sıçayım, dur.
Bir dakika.
Dur artık dur. Allah kahretmesin.
<chuckles> Dur. Bir saniye. Hep birlikte.
Zortu diyor ki sağ ayağıyla oynuyor galiba.
Bas yavaş yavaş. Dur dur.
Allah, o tarz bir şey oluyor. Zortu.
Dur, dur.
Sol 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 bas sol. Tamam sağ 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 Beko sağ.
Ha ha. Dur dur dur, çok döndük dur.
Tamam geçti.
Ha.
Tamam yavaş sakin. Bu ne lan?
Ya bunu kim yaptı?
Basın düzeltin. Basın düzeltin.
Bu ne lan?
Lan
Tamam geç geç geç.
Ya
çıksana şuradan.
Oğlum checkpoint almadık ha. Bas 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 sağdan Beko.
Aynen.
Ya bir tane daha var.
Ağzına sıçtık ya.
Beko bas düz, hepiniz basın, hepiniz bas bas hepiniz hepiniz.
Dur yavaş, buradan yavaş inelim de.
Basma basma.
Bir dakika arkadaşlar.
Yavaşlatabiliyorsun, seyrebiliyorsun değil mi?
Bir dakika. Gidiyoruz şu an. Gidiyoruz.
Sizin hafif basmanız lazım. Sağa döneceğiz.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Bu ne lan?
Güzel indik.
Dur. Devam.
Hadi hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte. Bas bas. Tamam siz basın şimdi.
Çok bastınız.
Dur, dur, dur,
Hayır,
Hayır, hayır,
dur.
hayır, hayır.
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 İneriz ineriz oradan, sıkıntı yok.
Hayır. Ama
Ya
Arkadaşlar hayır.
hayır.
yok böyle bir şey ya.
Arkadaşlar.
E?
Hep birlikte bas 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 bas, hızlı basın.
Yani olmuyor.
Bir durun, bir durun. Hiç kimse basmasın. Hiç kimse basmasın. Bug'ta kaldık arkadaşlar.
<chuckles> Ya.
Başlatıyorum baştan, mecbur, yapacak bir şey yok.
Dur bir dakika. Ya.
Ya, hayır ya. Ya. Yavaş yavaş.
Dur dur. Biz basıyoruz.
Çevirin. Ben hafif dengelemeye çalışıyorum.
Bastık. Dur tamam. Şimdi siz basın. Şimdi hep birlikte. Bas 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 hep birlikte.
Aha, güzel oldu, güzel oldu.
Iy.
Evet arkadaşlar.
Dur bekle, geri geri gidelim kanka, sıkıntı yok.
Dur yavaş. Dur, dur geri geri. Sıkıntı yok. Gidiyoruz.
E, görmüyorum ki arkamı.
Gidelim de. Dur çevirelim biz.
Tamam gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam çevirdik.
Problem.
Evet,
Dönün dönün dönün
Tamam.
çevirdik.
dönün.
Şimdi biz basıyoruz. Beko beko bas bas.
Ya siz çok çeviriyorsunuz kanka.
Tamam dur bir dakika onlar bas.
Basmanız lazım,
Dur.
Dur.
basmanız lazım.
Dur dur dur. Sizin çevirmeniz lazım.
Arkadaşlar. Tamam çeviriyoruz. Tamam. Şuradan girelim. Hadi hep birlikte.
Şu aradan girebilirsek.
Bas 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 bas.
Azıcık patlayacak bu şeye.
Dur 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 dur.
Bas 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 bas. Siz basın. Dur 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 dur.
Dur bekle, çevireceğim.
Geri basıyoruz.
Heh.
Hop, evet.
Tamam. Şükür.
Tamam aldım checkpoint'i.
<laughs>
Bunlar ne lan?
Ya.
Tamam basın.
Bomba bomba var arkadaşlar. Biz basıyoruz Beko.
Şu aşağıdan gideceğiz. Sizin kayık kaçmadan gitmiyor diyor sordu.
<chuckles>
Bizim kayık şey, bir tane var ya fış fış kayıkçı.
Az model.
<laughs> Onun modelinde.
Evet, evet.
Ben geri basıyorum.
Biz evet. Tamam, tamam.
Siz eksik kalınca geriden destek.
Okay.
<laughs> Ağzına sıçayım, kafamıza vurdu.
Ay. Hadi al buradan.
Evet.
Gir, gir, gir.
Siz sol, sol, sol. Gir, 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 gir.
Eşit yapsanıza.
Gir. Tamam. Şimdi buradan siz bas, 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 siz basın. Hep birlikte bas, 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 bas.
Oha!
<chuckles>
Ya. Ya
Bir şey yok, bir şey yok. Sıkıntı yok.
Allah'ım ya.
Bu çocuk
Kısa yoldan geçiyoruz.
Tabii efendim.
Arkadaş ya. Tamam arkadaşlar. Hep birlikte bas burada. Hep birlikte bas, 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 bas hızlı.
Hızlı hızlı.
Siz basın.
Arkadaş. Heh, dur dur çevirelim, çevirelim.
Bıraktık.
Tamam.
Tamam. Bir dakika.
Bir olacak.
Görelim.
Bizim hafif basmamız lazım.
Arkadaşlar bakın bir dakika.
Görmüyorum.
Bir dakika.
Görmüyoruz ki.
Kare, yıldız, üçgen, altıgen.
Tahtadan
Kareden geçeceğiz. Kareden.
Kare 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 kare.
Ya geçemiyoruz ki.
Dur.
Kare. Evet. Bir dakika.
Siz çevirin, çevir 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 çevir.
Siz bırakın. Siz bırak. Siz bırak. Siz geriye doğru bas.
Tamam.
Geriye doğru basın siz.
Dur.
Tamam. Bir dakika bırakın.
Heh.
Tamam.
Tamam. Kare yıldız mıydı?
Kare, yıldız. Siz basın. Evet siz basın.
Kare, yıldız.
Siz de çevirin tersten.
Şimdi biz sağa doğru, siz geriye doğru basın.
Heh. Tamam. Hop hop hop. Çok gittik dur.
Bir saniye. Tamam. Bir dakika. Geriye doğru bastım.
Tamam.
Tamam.
Kare yıldız üçgen miydi?
Kare, yıldız.
Hayır.
Üçgen, üçgen. Bastık bir dakika. Geriye doğru basıyorum.
Üçgen.
<laughs> Üçgen.
Bas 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 hep birlikte. Hep birlikte. Bas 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 bas.
Dur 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 dur. Çok basıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, dur, dur, hayır.
Hayır hayır hayır.
<chuckles> Dur, tamam.
Ya <laughs> nasıl?
Ya git bu arada ya.
Hayır ya.
Bir dakika arkadaşlar, çok bastınız.
Tamam durun durun.
Bir dakika durun. Durun arkadaşlar, durun. Lan durun.
Mesnevi'den ders aldım.
Ya arkadaş.
Zofti 4 beygir yazmış.
<unintelligible>
<chuckles>
Baş Oha.
Neye çarptık lan biz?
Bombaya oturduk ya. Bombaya oturduk.
Oğlum biz buraya geçmemiş miydik?
Burada yaşar.
Arkadaşlar durun bir saniye. Hep birlikte 1, 2, 3 bas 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 bas.
Gir. Dur. Dur la dur dur.
Ya arkadaşlar dur değil, ben bas dediğimde basacağız işte.
Ben basıyorum arkadaşlar.
Allah Allah.
Sultan Süleyman'ı öyle.
Bir bakın bir saniye. Hadi 1, 2, 3 bas.
Durdum.
Bas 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 bas.
Ha şöyle. Tamam kare kare yıldız üçgen
Tamam bir dakika. Kare arkadaşlar önce.
Kare, yıldız, üçgen.
yuvarlak. Kare yıldız üçgen yuvarlak.
Kare.
Bir dakika arkadaşlar, şuradan geri
Geri, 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 geri.
Dur dur.
doğru. Evet, şuradan ileri. Sol, biz bir ileri yapıyoruz. Siz bir geri yapın. Geri yapın. Tamam şimdi durduk. İleri hep durun arkadaş.
Hayır dur. Tamam.
Tamam ileri ileri bas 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 bas. Kare yıldız mıydı?
Kare yıldız. Evet evet yıldız.
Evet, yıldız.
Tamam. Yıldız yıldız yıldız. Yıldıza gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam. Kare yıldız üçgen.
Sonra üçgen orta orta.
Geri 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 geri. Heh.
Evet dur bir dakika bir dakika.
Hop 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 hop.
Geri, geri basıyoruz geri geri. Şimdi ileri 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 bas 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 ileri.
Tamam dur.
Şıp şıp şıp
Tamam
Bir dakika
şıp.
gireriz gireriz sıkıntı yok.
arkadaş bas ileri bas bas. Diğeri ne?
Yuvarlak yuvarlak yuvarlak.
Yuvarlak.
Altıgen.
Sol mu? Altı ya işte
Yuvarlak yok oğlum.
Altıgen.
altıgen işte.
Altıgen lan.
Altıgen.
<chuckles> Yuvarlak. Bir dakika tamam.
Hakkari'de nehir olsaydı yazmışsın.
<laughs> Üçgen. Üçgen.
Dur dur. Bas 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 bas.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Ölmeyelim oradan. Heh, heh.
Tamam sağ yap. Evet, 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 evet.
Hadi.
Gir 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 gir.
Geçemiyoruz ki.
Ha, şükür. Geçtik geçtik tamam.
Evet checkpoint alalım. Oh. Tamam arkadaşlar. Bas bas hepiniz basın.
Dur bir.
Bir dakika. Dur.
Dur çevirelim düzgün.
Dur biz geri bastık.
Heh.
Geri bastık. Geri bastık. Hepiniz bas şimdi. Bas
Ağzına sıçayım.
Allah
Neyse geçtik geçtik sıkıntı yok.
bas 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 bas. Balıklara çarpmayın.
Öldük mü lan?
Balıklar bile çarpmıyor.
Köpek balığı, köpek balığı.
Dur çevirin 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 çevirin.
Bir dakika. Evet.
<laughs> Çok çeviriyoruz arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Bir durun arkadaşlar. Bir durun, bir durun.
Terslik var, bir terslik var, bir terslik var. Yapmayın.
Lan basmayın lan.
Lan oğlum biz değil, balıklar sektiriyor bizi. Dur.
Balıklar. <laughs> Top gibi oynuyorlar bizim yemin ederim.
Dur bir dakika.
<chuckles>
Evet durun bir dakika.
Dur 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 dur.
Durun. Durun.
Oh.
Bir saniye arkadaş. Hop.
Arkadaşlar bir durun. Bir durun. Sakin. Bak.
Hayır lan. Ay baştan başladık sandım.
Evet. Hadi.
<laughs>
Hadi yavaş bas bas bas. Hepiniz basın. Bas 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 bas.
Denizaltı olmadığından emin değilim diyor.
Arkadaşlar yavaş yavaş diyorum abanıyorsunuz soldan. Abanıyorsunuz.
Aga ben en yavaş basıyorum.
Yavaş yavaş diyorum soldan abanıyorsunuz.
Dur çevir.
Böyle olmaz.
Tamam dur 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 dur.
Dur. Tamam, bir dakika. Tamam yavaş yavaş basın. Hafif hafif. Bas bas bas. Bas evet. Şimdi basın. Şimdi bas bas bas. Arkadaşlar.
Nereye basacaksın?
Kanka balıklar aşağıdan vuruyor ya.
Nereye? Nereye?
Bu sıkıntı oluyor.
Evet. Bas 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 hızlı bas. Bas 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 bas.
Bombaya çarpmayalım. Bombaya çarpmayalım.
Bombaya çarpmayın. Tamam.
Ağzına sıçayım.
Bas bas.
Ya.
Kulaklarım çınlıyor.
Lan oğlum.
Dur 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 sakin sakin sakin.
Ben
Heh.
Sakin. Sakin. Biz biraz daha. Siz biraz daha basın. Biz bıraktık.
Basıyoruz.
Şimdi biz biraz daha basın.
Dur.
Basamıyorum.
Tamam.
Dur. Tamam. Siz basın. Evet hızlı. Bir dakika biz basacağız.
Titanic. Titanic bu kadar batmamıştır Zorti.
Yani ya aşağıdan vuruyor.
Hadi hadi arkadaşlar. Seri basın.
Abi bas.
Arkadaş ilerlemiyor ki.
Basamıyorum. Ki.
Lan
Arkadaş.
Yok ya canım, bir daha da balığa gitmiyoruz ha.
spam yapıyor bunlar
Hadi arkadaşlar bas bas bas.
Bas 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 basın.
ya.
Heh. Devam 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 devam.
Bombayı dön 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 dön.
Tamam geçtik geçtik geçtik.
Dön dön dön. Çek, çek, çek.
Heh şükür.
Oo tamam. <chuckles>
Ne oluyor lan?
Döndürdük bir dakika.
Allah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oğlum burayı nasıl geçeceğiz? Bu ne?
Geri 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 geri.
Bir saniye.
Geri geri.
Bir saniye.
Geri geri.
Durun bekleyin. Oğlum bir saniye dur.
Abi.
Evet yavaş yavaş basın basın basın
Dur sakin sakin.
Oha.
basın. Evet yavaş yavaş bas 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 bas.
Ağzına sıçıyor.
<gasps> Canım.
Ya arkadaş kafamıza çarp. Dur yavaş yavaş.
Kafamıza meteor düşüyor kanka.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet evet. Evet güzeliz. Devam et.
Çok döndük.
Ama niye durdunuz arkadaşlar?
Geri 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 geri.
Ha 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 ha.
Tamam.
Hadi bas bas bas.
Siz ya.
İyi geceler aşkım.
Sağdan basın. Şimdi soldan. Şimdi sağdan siz.
Aha.
Tamam çok güzel.
Tamam.
Hadi hadi.
Oley!
Ya.
Ya.
<laughs> Oğlum geçiyorduk.
<chuckles>
İş mi olur sıçarım.
Hadi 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 hadi.
Bas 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 bas.
Bas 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 bas.
Çok bastık çok bastık.
Durma, durma,
Arkadaşlar.
Bu sefer siz basmadınız kanka.
durma. Ya, siz basmadınız,
Bizim tarafa.
Sağa döndü çünkü.
dönüyoruz.
Tamam hızlı basın o zaman.
Çok basıyorsunuz çünkü.
Hadi bas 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 bas. Hadi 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 bas.
Bak bu sefer de siz çok bastınız.
Arkadaşlar. Bir durur musunuz arkadaşlar?
Dur, dur.
Ben ileri geri de. <laughs> Lan dur lan bir.
Arkadaşlar bir durur musunuz? <chuckles> Tamam şimdi basın.
Dur şöyle bir düzeltelim. Heh.
Şimdi basın. Hadi hadi şimdi bas bas hepiniz basın. Bas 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 bas. Bas bas. Evet.
Evet. <chuckles> Evet.
Beko. Zorti diyor ki rakıda ağır beyin hasarı var.
Oy. Abi durun. Durun.
Dur düzeltelim bir saniye.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Oğlum durun durun.
Düzeltmeye çalış.
<laughs>
Durmuyor ki.
Heh.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi ileri hep birlikte bakın.
Ya açı çok
Ben bir dakika durun.
Tamam düzeltin.
Biz hafif basıyoruz.
kötü şu an.
Tamam.
Bir dakika. Şimdi hep birlikte 1, 2, 3 bas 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 bas.
Tamam. Bas.
Oyundan attı beni.
Ya.
Ya.
Vay arkadaş ya.
Katılabiliyor mu tekrar yoksa baştan mı?
Çok saçma ama niye attı ben
Ya.
Bakayım.
oyundan?
Aa dur, bu checkpoint alıyordu sanırım kanka. Bir saniye. Menüye dönüyorum.
<chuckles>
Host game. Klasik. Neyse Allah'tan şey varmış. <laughs> Zor diyor ki Beko'yu Allah aldı artık.
<chuckles>
Çok konuşmasın babasını döverim.
Davet attım, gelin. <clears throat> Kaldığımız yerden devam ettirecek büyük ihtimalle.
İnşallah.
Allah'ım amin.
Hazır verin.
Bir dakika, renk değiştirdim. Ready dedim.
Tamam mıyız?
Beko ready ver.
Beko vermiş şu an. Sizde ready görünmüyor. Heh, şimdi geldi, tamam.
Yo. Hadi başla şu an. Tamam.
Ben de vermişim.
İnşallah baştan değildir. Heh, güzel.
Tamam, okey. Arkadaşlar bir dakika.
Ne oluyor, ne oluyor?
Bizi bu sefer benle Hakan'ı aynı yere vermiş.
Aa bu sefer Bella kuyusu.
Evet arkadaşlar bir saniye.
Aa bak bu sefer kamera düzelmiş arkadaşlar.
Ay, ay, hayır, hayır.
Bir dakika. Ve şimdi basın. Hızlı. Bas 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 bas.
Kuyusu bunları basamıyor kuyusu.
He ya.
Ben basıyorum da Ecoş basamıyor.
Kafamıza meteor yiyoruz ya.
Ya sensin basamıyor. Ben basıyorum şu an.
Dur çevir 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 çevir.
Sensin basamıyor.
Arkadaşlar öndeki iki kişi hızlı basabilir mi?
Dur sakin sakin.
Öndeki iki kişi hızlı bassın, arkadakiler yön versin. Nasıl?
Tamam basıyoruz biz.
Hadi.
Aha kamera düzeldi.
Evet kamera düzeldi.
O kadar hızlı basıyorum ki görünmüyor sende.
Aha, aha, hadi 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 hadi.
Hadi.
Bir dakika tamam durun durun hızlı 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 hızlı.
Sen kaptana ne diyorsun Beko diyor.
Tamam aldık checkpoint'i. Aşağı gidiyoruz arkadaşlar bir dakika.
<laughs> Ya bizim kaptana laf ediyor. Dur çevir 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 düzgün. Gerçi hareket ettiremiyoruz ki şimdi.
Ya ettiremiyorum.
Ne oldu?
Ya
Vay arkadaş.
Bu ne saçma.
Dur hiçbir şeye basmayın.
Bir dakika.
Sadece hafif.
Hafif sağdan basın.
Aynen. Şöyle biz de geri basalım.
Tamam bir dakika.
Tamam.
Tamam bir dakika.
geri geri yapsak ne olur?
Bir dakika arkadaşlar sağdan bassanız biraz.
Basma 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 basma.
Tamam okey.
Biz de geri geri yaparak bu arada şey yapabiliyoruz Samet.
Tamam.
Yön verebiliyoruz sola doğru.
Evet.
Ne oldu şimdi ben? <gasps> Bomba.
Allah.
<gasps>
Vay arkadaş ya buradan mı bu arada ya?
Buradan hızlı geçmemiz lazım demek ki. Buradan hızlı geçmemiz lazım demek ki.
E bu neden buraya çıktım şimdi?
Bırakın.
Arkadaşlar bırakın.
Bırakın. Yavaş yavaş inelim. Aşağıya geldiğimizde ama hızlanmamız lazım.
Ya yavaş.
Buradan hız alıp geçeceğiz arkadaşlar. Hızlı hızlı basıp geçeceğiz.
Aynen.
Alıyoruz hızımızı, herkes bassın. Bas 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 bas.
Siz basmayın, siz basmayın.
Çıpıtı çıpıtı çıp. Bomba.
Tamam bomba.
Bomba.
Ya nasıl dedi o bomba bize ya?
Tamam bas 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 bas.
Dur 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 dur.
Ağzına sıçayım, bombalardan <laughs> çıkamıyoruz ki.
Dur altında var bir tane.
Bir dakika.
Ya.
Tamam.
Sıkıntı arkadaşlar.
Vallahi.
Durun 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 durun.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Neyse geri geri gidelim, sıkıntı yok.
<chuckles> Daha iyi gidiyoruz öyle.
Abi Beko çevirdi.
Tamam. Şimdi siz basın. Siz basın.
Bas bas bas.
Evet hızlı. Bas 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 bas.
A, bombaya gidiyoruz, bombaya.
Tamam sıkıntı yok. Aa, bunlar tekrar çıkıyormuş.
Bir dakika. Aynen aynen.
Evet, evet. Sorun da o ya.
Sıkıntı. Biz basıyoruz. Bir basmayın siz dur. Şimdi siz basın.
Ağzına sıçayım.
Allah kahrubela.
Tamam.
Dur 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 suya inelim.
Güzel güzel güzel.
Heh.
Tamam. Tamam.
Ya bırak.
Şimdi biz basıyoruz. Biz basıyoruz.
Allah güzel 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 güzel.
Tamam çok güzel.
<laughs> Tamam aldık, sıkıntı yok.
Evet. Hayır.
<chuckles>
A, balık var.
Evet. Evet arkadaşlar siz basın.
Bir saniye, bir saniye.
Siz basın.
Bomba atıyor.
Çok bastınız.
Bir dakika biz basalım.
Dur.
Siz basın. Tamam hep birlikte. Hadi bas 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 bas. Biz daha çok şimdi bırakın siz.
Arkadaşlar sakin olun.
Ha girdaplar var arkadaşlar.
Ha rüzgar.
Bence güçlü yapmalıyız burada.
Rüzgar <laughs> geri atıyor arkadaşlar bizi.
Tamam.
Hayır. Çırp, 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 çırp.
Hızlı hızlı çırpın burada. Hızlı herkes çırpsın.
Hayır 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 hayır. <laughs> Tamam geçtik, sıkıntı yok.
Herkes çırpsın.
Oha, tek seferde
Tamam.
Ne oluyor lan?
girdi.
Şimdi ne oldu?
Bitti oyun.
Bu kadar mıydı lan?
Bu kadar mı? Bu kadar mıydı? Vay arkadaş ya.
Bu kadarmış arkadaşlar.
Nasıl ya?
Alt F4 çektim.
Bu kadar küçük bir şey mi olur? Allah Allah.